Terörizme karşı mücadelede dünyanın en etkili ülkelerinden biri olan Türkiye, başka bir büyük operasyon imzaladı.Suriye. IŞİD lideri öldürüldü. Elde edilen bilgilere göre, M I T'e bağlı özel ekibin evinde Suriye'nin kuzeyinde saklanan El Kureyşi, dört saatlik bir operasyonla etkisiz hale getirildi. M I T, yakın gelecekte teröristin zekası konusunda IŞİD lideri için özel operasyon düzenledi. Operasyondan önce teslim çağrıları, patlamış olan intihar yeleğinin çalışması sırasında Kur'an'a cevap vermedi. Amerika Birleşik Devletleri Sözcüsü soruldu. Türkiye'nin IŞİD için başarılı operasyonu, T R T Dünya Muhabiri Yunus Paksoy, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Vedant Patel'e sordu. Tarihe göre, IŞİD tarafından düzenlenen terör örgütü Y P G'ye operasyonları, mücadelenin mücadelesini zayıflatır diye yanıtladı Patel, Kur'an operasyon yetkili, IŞİD'in yenilgisinin katkısını yenmek için Türkiye'nin ağzını alarak. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ne derinden bağlı bir şey. A B D'nin bölgedeki IŞİD'i kalıcı olarak yenme yetkileri var. Türkiye'nin IŞİD'in yenilgisine her zaman değerli katkılarını takdir ettik. Toplantıdan sonra neredeyse kaçtı. Paksoy Patel'i koridorda gördüğünde, bir şey sorabilir miyim? Paksoy aşağıdaki sosyal medya hesabını bu anlarda paylaştı. Toplantı bittikten beş dakika sonra, sözcüsü koridorda görünce bir şey sorabilir miyim? Dedim, ama çabucak dedi ve başka bir yerde yetişmem gerekiyor. Dedim, öldürüldüğünü onaylarsan, bana ulaşır mısın? Dedi, e-posta at ve gitti.